Yeni Sayfa gazetesinde Armutalan Belediye Başkanı Muhammed Ünlü'nün oğlu Acar Ünlü'ye ait iş yeri tadilatında belediye işçilerinin çalıştırıldığı ve belediyeye ait araçların kullanıldığı haberleri çıkmıştı. Armutalan Belediye Başkan Yardımcısı Zeki Danışman ise bu haberlerin asılsız olduğunu iddia ederek yapılan işlemin yasal olduğunu ifade etti.
Direkt olarak belediyemizi ve Sayın Belediye Başkanımızı ilgilendirmektedir. Ve belediye başkanımızın oğlu Sayın Acar Ünlü Bey ile ilgilidir. <clears throat> Ama bu haberi yapmadan önce gönül isterdi ki bize danışsaydılar, sorsaydılar, biz de gerekli bilgi ve belgeleri kendilerine takdim etseydik. Maalesef böyle bir yol denememişler ama fotoğraflara istinaden bir haber yapma yoluna gitmişler.
Danışman bu haberde yayınlanan Marmaris Kaymakamlığı göreve davet manşeti üzerine tadilatta bulunan işçilerin ve kamyonetin belediyeye ait olduğunu, traktörün ise iş yeri sahibi tarafından başka bir yerden kiralandığını savundu.
Evet, doğrudur. Bu işçiler bizim belediyemizin işçileri, kamyonet de bizim belediyemize ait. Ama işin asıl yanı daha farklı tabii ki. Traktörde bizimle ilgisi yoktur. Ancak orada yine yapılan tadilatla ilgili çalışmaya katılmak için bir araçtır bulundurulmuştur.
Danışman, işçilerimiz ve aracımız o bitkileri almak için oraya gitmişti diyerek vatandaşların bahçe düzenlemesi yaparken de belediyeye müracaat ettiğini ve bu olayda da yapılan işlemlerin yasal olduğunu öne sürdü.
Vatandaş bahçesinde bulunan bitkiyi bize bağışlama adına gelir müracaat eder ve dilekçe verir. Bununla ilgili birçok dilekçe örneği vardır ve bir tanesi de Sayın Acar Ünlü'ye, belediye başkanımızın oğluna aittir. İşletmemin önünde muhtelif ağaç ve çalı formundaki tüm bitkilerin belediyenizin park sahalarında kullanılması için bedelsiz olarak bağış yapmak istiyorum. Gereğini arz ederim.
Danışman, Armutalan Belediye Başkanı Muhammed Ünlü'nün oğlu Acar Ünlü'nün 13 Kasım Salı günü dilekçeyle belediyeye başvurduğunu ve işletmesinin önünde bulunan 100 adet bitkiyi belediyenin park bahçelerinde kullanılmak üzere bedelsiz olarak bağışladığını söyledi.
Değer olarak 2500-3000 lira civarında bir değeri vardır. Bunlar yapılan bağışlarda bizim işçiler de gidip toplayıp getirmişler. Ve bütün bunlar yasal bir çerçevede yapılmışken ne yazık ki böyle isnatsız, altyapısı olmayan ön yargılı bir haber yapılmıştır. Bundan büyük bir esef duyduk.
Danışman, şayet bize müracaat etselerdi konu hakkında gerekli bilgi ve belge verilip işin doğrusunu öğrenirlerdi. Biz Armutalan Belediyesi olarak çıkan bu haber hakkında bütün yasal haklarımızı avukatımız aracılığıyla kullanacağız dedi.
Burası resmi bir kurumdur ve resmi kurumlarda dilekçe kayıt defterleri vardır. Bu dilekçe kayıt defterine de yine Sayın Acar Ünlü'nün bitki bağışıyla ilgili dilekçe kaydı vardır.
Hangi tarihte efendim?
12'sinde. 12. Zaten olay da o gün gerçekleşmiş. Sabah dilekçesini vermiş, akşamüstü de bizim elemanlar bu işin naklini yapmışlar.
Ayrıca Armutalan Belediye Başkan Yardımcısı Zeki Danışman, her vatandaşın belediyeye çiçek bağışında bulunduğunun altını çizerek bağış yapmak isteyenlere belediyenin her türlü hizmeti sunabileceğini, ekipman ve personel gönderebileceğini kaydetti.